Çalıştır oğlum.
Üç. Şu.
Elini ısırır. Isırmaz be. Sok bakalım elini ısıracak mı?
Hı.
Sok bakalım parmağını.
Hı. Üç.
Hı?
Bu.
Kolunu mu ısırır? Kolunu ısıramaz. Tut bakalım bir tanesini. Turuncuyu tut. Yakala turuncuyu. Al. Koy kenara turuncu. Dur dökme dökme. Bana. Aa, olmadı ama şimdi. Hepsi sudan çıktı. Ya orada dışarıda ölürse onlar sudan çıkınca. Maviyi koyduk. Yanına da koy. Kırmızıyı koy bakalım yanına. Şimdi yeşil koy. Yeşil, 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 yeşil. Turuncu değil, yeşil. Yeşil koy. Aferin. Ha, şimdi turuncuyu koy. Turuncu. Koy turuncuyu. Kıt, kıt ısıracak. Kıt ısırdı, ısırdı, ısırdı. Kuzey'in parmağını ısırdı kırmızı balık. Kırmızı balık gölde. Yüzüyor mu orada balıklar? Turuncu balık. Onlar balık da değil sanki. Pirana mıdır nedir onlar ya? Pirana mıdır nedir onlar? Kırmızıyı da koyduk. Yeşil de koy. Yeşil. Yeşil. Mavi. Mavi balığı da koyduk. Bütün balıkları koyduk. Alkış. Neye arıyorsun? Kapatma düğmesini mi arıyorsun? Şimdi turuncu balığı al. Turuncu balık nerede? Bilmiyorsun galiba sen ya renkleri. Ya da hiç benimle muhatap mı olmak istemiyorsun? Kendi kendine oyunlar dünyasına mı daldın sen Kuzey?
G.
Isıracak. Isıracak. Parmağını ısıracak. Am yapıyor bak. Am yapıyor.
Mum.
Hadi koy parmağını ısırsın. Hı? Oltayla mı tutacağız? Evet, oltayla tutacağız. Ama oltanın tersiyle tutuyorsun. Bence oltanın arka tarafını kullanmalısın. Yani ön tarafını kullanmalısın, ipini. Sana onu öğretmedi mi kimse? Ama nereden bileceksin? Daha yeni aldık ya oyuncağı. Kreşte de varmış böyle bir şey. Sana öğretmediler mi o oltanın neresinde tutacağını?
Sıkıldın mı? Aç kapı. Hadi balıkları koy. Balıklar dışarıda ölecek ama bak. Kuzey. Sudan çıkartın balıkları, dışarıda ölür balıklar. Koy onları gene. Turuncu balığı koyduk. Yeşil balığı koyduk. Turuncu balığı koyuyoruz. Turuncu balık. Şimdi kırmızı koy bundan sonra. Kırmızı, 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 kırmızı. Aferin, kırmızıyı koy. Mavi koy. Mavi nerede? Mavi, mavi, mavi. Aferin. Şimdi yeşil. Yeşil. Yeşil balık nerede?
Hayır, hayır.
Yeşil, yeşil, yeşil koy. Hayır, o değil. Yeşil. Yeşil nerede? Yeşili koy. Onu koyma. Yeşili koy. Yeşil. Aferin. Şimdi mavi, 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 mavi. Ne kaldı? Bu balık ne renk? Ne renk o balık? Hı, koyamadın galiba onu. Koy hadi. Evet. Gene çalışıyor. Sok bakalım parmağına. Sok oğlum parmağına. Yakala bir tane.